Biz bugün bahçede kapaklardan etkinlik yapıyoruz.
Sani. Sani.
Hayal ve Ege.
Sani.
Kapakların arkasına güzelce sürelim yapıştırıcımızı. Egeciğim böyle sürdü. Sonra bu şekilde yapıştırıyoruz.
Ana.
Tabii biraz rüzgar var değil mi?
İşte kapak telefonu. Zor gidiyor.
Hı. Egeciğim, annene ne yapıyorsun?
Çiçek.
Çiçek. Annemize vereceğiz değil mi?
Hayvan var ya.
Tamam, sen de benim için yapıyorsun Hayal. Sen de bana vereceksin değil mi kızım?
Ay bu yılan olmuyordu.
Oluyor anneciğim. Onu buraya yapıştıralım mı? Sürdüysen buraya yapıştıralım. Çiçeğimizin ortası olsun.
Aa böyle
Evet. Anneciğim arkasına yapıştıracağız. Arkasına yapıştırıcı sürer misin? Evet.
anne. Sen yapsana.
Beraber mi yapalım?
Ama biraz istemiyorum düşündüm ben.
Evet.
Hop. Bak artık.
Aferin Egeciğim, oldu senin çiçeğin.
Ama bu solmadı.
Evet, şimdi orası için de vereceğim ben malzeme, tamam mı?
Dur ben malzeme getiriyorum. Öyle şey yapıyorum. Ama bu malzeme olur.
Evet, olur.
Olur mu?
Tamam, olur. <laughs> Onun da arkasına sürelim yapıştırıcı.
Ana!
Uçtu. <laughs>
Anam uçtu.
Tamam, olabilir.
Ay anne.
Bak geldi. Hoppa. <laughs> Çünkü rüzgarlı bugün hava. Uçuşuyor her şey.
Hop.
Evet. Hı hı.
Benim kimi istiyorsun?
Çok güzel yapıyorsun Egeciğim. Aferin sana. Hayalcim sana da aferin. Çok güzel oluyor. Aferin benim çocuklarıma ya. Çok eğlenceli bir etkinlik değil mi?
Bak çiçek yaptım.
Evet.
Ama bu tarafı için yok.
Sen çiçeği kime yaptın Ege? Ha?
Hayır.
Ne oldu anneciğim?
Bu yüzden olma yine.
Neyi olmuyor? Bence çok güzel oluyor. Sen sürdün mü buna? Tamam. Sürdüysen bunu da böyle yapıştıralım.
Ay olmaz olmaz sen olmaz.
Heh.
Hayır yine olmaz.
Tamam. <laughs>
Yine olmaz.
Biraz daha sür o zaman yapıştırıcını.
Oldu mu? Tamam, şimdi yapıştırabilirsin.
O ne sesi? Ay yine açtım.
Yine uçtu. Çok rüzgarlı bugün hava.
O, o kebelek o, o kebelek o.
Hadi şarkı söyleyelim bir yandan da.
O, o kebelek o, o kebelek o, o kebelek.
Uç uç böcecik, annen sana terlik pabuç alacak.
Dolacak, alacak. Ay dudu.
Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak.
Yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. O yuvarlak dönüyor.
Arabanın tekerleği yuvarlak, dönüyor.
Ben tekerlek yapıyorum.
<laughs>
Ben şimdi tekerlek yapıyorum.
Tamam. Bak o çiçeğinin e, yaprağı olabilir Ege'cim. Çok güzel bir yaprak olur o yeşil. Yaprak yapalım mı onu?
Bak nasıl yapıştırdım?
Oo.
Ben yapacağım böyle. Onu ben yap.
Şimdi bu çiçeklerinizi kime yaptınız?
Anneye.
Anneye yaptık değil mi? Anneler için çiçek yaptık kapaklardan. Şimdi boş kalan yerleri sulu boyayla boyayalım, oldu mu?
Oldu.
Hadi oturalım o zaman, devam edelim. Boyuyor musun Hayalcim sen de? Vay, çok güzel olmuş.
Bak nasıl suyu ne, neye giden istiyorsun?
Ne renk olmuş peki su?
Aa, bu şey yoktu. Ege yoktu.
Biz ne renkle boyuyoruz şu an? Egeciğim?
Portakal rengi.
Portakal rengi, yani turuncu.
Portakal.
Yapışmamış mı? Tamam olsun, yapıştırırız, o kalsın orada. Neymiş Egeciğim bu rengin adı?
Portakal rengi.
Turuncu.
Turuncu
Evet. Portakal rengimiz turuncu.
rengi.
Neymiş Hayal? Turuncu der misin anneciğim?
Turuncu.
Turuncu renk.
Boyadı.
Hı hı.
Boyadım.
Evet.
Elini anadan ısırıyor.